Burak.
Hasretime dayanamadın değil mi?
Neredesin? Ne zaman geleceksin?
İşteyim Derya'cığım. Yani beni biliyorsun, ben iş adamıyım. Yani iş insanı. Çalışıyoruz. Ekmeğin peşindeyiz, ekmeğin.
Annem beni eve zorla getirdi. Yine odama kapanıp kaldım.
Ya ben zaten senin şu odaya tıkılmalarına bir çözüm bulacağım. Bu akşam geleceğim yanına.
Nasıl geliyorsun bizimkilerse?
E Derya'cığım. Artık sizinkiler benim için de bizimkiler. Yavaş yavaş alışacaklar. Bu iş böyle. Ararım ben seni. Ne gülüyorsun ya? Sen hayırdır oğlum, ben ne zaman Derya'yla konuşsam böyle suratında müstehsi müstehsi bir gülümseme.
Müstehsi?
Gevrek yani. Ne zaman konuşsam gülüyorum falan. Ne oluyor?
Sevincimden Burak Bey. Ama ben sana demiştim ya. Bu kız sana iyi gelecek demiştim. Bak gördün mü? Ummadık taş baş yararmış o hesap.
Taş.
Atasözündeki taş işte ummadık.
Sen yengene taş mı dedin az önce?
Hayır abi. Ben atasözü...
Ne demek istiyorsun yani? Taş falan derken ne demek istiyorsun Fiko?
Abi ben... Hani beklemiyordun ya hani.
<laughs> Ama hak ettin. Hak ettin Fiko. Ya yeter, sen son günlerde öyle gülmeler, her şeye yorum yapmalar, cak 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 konuşmalar, ne oluyor?
Ya ben sen mutlu ol diye ya. Başka bir derdim yok ki benim ya.
Sen de mutlu ol. Sen de bul birini Fiko. Yeter. Sürekli dibimdesin.
Ben böyle iyiyim ya.
Bul birini. Aa, sana kırk sekiz saat süre. Duyun lan siz de. Sana emir veriyorum. Aşık olacaksın. Birini bulacaksın. Beni ilgilendirmiyor. Bahane istemiyorum. Haftanın bir gününü seç, o gün boşsun. Serbestsin. Git takıl, bul birini. Ben ararsam da açma. Tamam? kırk sekiz saat. Hadi beyler. Hadi hadi hadi. Müşteri bekliyor. Ondan sonra müşteri hizmetlerini aramasınlar kargom nerede diye.
Sırıtma lan.